Acıklı sözler kraliçesiyim ben. Yağmur bir daktilo kız kadar hızlı, hızlı, daha hızlı. Fazla vaktim kalmadı. Artık ifadem alınmalı. Asaletim de sizin olsun baylar, rezaletim de. Birçoğumuz bu dizelerinden tanırız Didem Madak'ı. Yalnızlık, özlem, hesaplaşma, acı ve isyan. Duygu yüklü şiirlerini de bilmez çoğu kimse. Ölümün pençesine henüz kırk bir yaşındayken yakalandı şair Didem Madak. Kısacık ömrüne çokça anı, acı ve şiir sığdırdı. O kendi deyimiyle ütüsüz ve buruşuk gezdirdiği bir ruha sahip ve diğer şairlerimiz gibi şair olma düşüncesiyle almamış kalemi eline. Onun dizelerine hep yaşadıkları, hissettikleri yansıdı. Yine kanatları kırılmış bir ruh ve yine inkar etse de yeniden uçma özlemi. Hayata hep sitem eden bir Didem Madak yine incelikli dizelerle yürekleri fethetti. Annesini daha otuz sekiz yaşındayken kanserden kaybetti. Madak on iki yaşındaydı. Bu ölüm onun ruhunu öyle yaraladı ki annesinin ölümünün her detayı yansıdı şiirlerine. on dört yaşındaydı ruhum bayım. Bir mermer masanın soğukluğunda yaşlandı. Protez bacaklar taktılar ruhuma, ince ve beyaz. Gıcırdaya gıcırdaya dolaştım şehri. Yalnızlığını, en çok da füsunsuzluğunu anlattı dizelerinde. Anlattıkça özgür kalabildiği tek yerin şiirler olduğunu anladı. Yani o annesinin yazgısını yaşarken kızı da kendisinin yazgısını yaşadı. Şiirlerindeki ironi Didem Madak'ın hayatının hep orta yerinde durdu. Şiir yazmaya yalnızlıktan daha çok da annesizlikten başladı. Genç yaşta veda etmek zorunda kaldığı kızına mektubunda da bunu açıkça belirtiyordu. Çocukluğunda muziplik olsun diye aile bireylerine mektuplar yazarken büyüyünce şiire yönelen Didem Madak bir nevi otobiyografi niteliğinde yazdı dizelerini. Sözcükleriyle hayata ve ölüme hesap sordu. Cümlelerini kalkan yapıp yenileceğini bilen ama yine de umut etmeye devam eden bir savaşçı gibi yazdı. sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmişte İzmir'de dünyaya geldi. Şiirlerinde ismi sıklıkla geçen kız kardeşi Işıl ise ondan altı yıl sonra. Işıl Didem için yalnızca bir kardeş değil, aynı zamanda bir oyun arkadaşı da oldu. Çocukluğunun, hatta belki de hayatının en güzel yıllarını Işıl dünyaya geldikten sonra ve annesi Füsun hala hayattayken yaşadı Didem Madak.
on üç yaşına geldiğinde ise yıllardır süren güzel bir rüyadan uyanmış gibi acının ne demek olduğunu öğrendi. Bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacağı gerçeğini daha çocuk yaştayken tanıştığı ölüm ona açıkça gösterdi. İçindeki eksikliği ne yapsa da dolduramayacağını, annesinin acısını hiçbir şeyle dindiremeyeceğini o gittiğinde anladı. Sonrasında kız kardeşi Işıl'la birlikte babasının yanında farklı bir hayata başladı. Tam da bu sıralar Madak kardeşler hayata tutunmaya çalışırlarken teyzeleri onları yepyeni bir dünyayla tanıştırdı. Teyzeleri çocuklara Füsun'un gençliğinde dönemin ünlü şairlerinin şiirlerini yazmış olduğu defterini verdi. İşte bu defter Didem'le Işıl'ın şiir ve edebiyatla tanışmasını sağladı. Didem Madak dokuz Eylül Üniversitesi'nde hukuk fakültesine başladı. Ama okulun ilk senesinde aynı üniversitede okuyan erkek arkadaşıyla evlenerek eğitimini yarıda bıraktı. Bu evlilik çok da uzun sürmedi ve çift birkaç sene içinde boşandı. Boşandıktan sonra bir apartmanın rutubet kokulu bodrum katına taşındı. Burada ilk kez kalemi eline aldı ve yazmaya başladı. Annesine duyduğu özlemini, eksikliğini ve iç dünyasını dizelere döktükçe döktü. Yalnızlığını şiirleriyle paylaşan Didem Madak öylece içinden geldiği gibi oynadı kelimelerle. Bir kitap çıkarma ya da ünlü olma gibi heveslerden çok uzaktı. Kendisi için, annesiyle konuşmak için yazdı. Ve bodrum katında yaşadığı yıllarda Grapon Kağıtları kitabında yer alacak en güzel şiirlerine imza attı şair ruhlu kadın. Zaman bir salyangozun vücudunda yaşıyor burada ve çok ağır ilerliyor. Yüzündeki çillerden başka isyan eden biri yok hayatımda. Sonrasında yaklaşık üç yıl boyunca örtündü Didem Madak. Bu sırada çıkan afla okuluna geri döndü ve tasavvufla ilgilendi. Hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra Ahlar Ağacı'nı yazmaya başladı. Şiirlerini çok beğenen kardeşi bu dönemde ablasına bir yarışmadan bahsetti ama Didem Madak yarışmayla da ödülle de ilgilenmedi. Fakat Işıl ablasının şiirlerini toplayarak dosyayı yarışmaya gönderdi ve Didem Madak ödülü kazandı ve o gün örtüsünü çıkardı. Ardından İstanbul'a taşınan Didem Madak iki bin iki yılında Ahlar Ağacı'nı, iki bin yedide de Pulbiber Mahallesi isimli eserlerini yayımlattı. iki bin beşte Timur Çelik'le evlendi. üç yıl sonra bir kız çocukları oldu ve adını Füsun koydular.
Kızı dünyaya geldikten sonra şiir yazamayan Didem Madak'ın mutluluğu çok uzun sürmedi. Zira o da annesi gibi genç yaşta kansere yakalandı. yirmi dört Temmuz iki bin on birde de kırk bir yaşındayken kolon kanseri yüzünden hayata veda etti. Ardında üç yaşında kızını bırakarak Edirnekapı Mısır Tarlası mezarlığına defnedildi. Füsun'la başladığı hikayesi yine Füsun'la sona ermiş bir şair Didem Madak. Üç şiir kitabı olmasına rağmen edebiyat dünyasında ve okurlarının yüreğinde iz bırakmayı başardı. Ardından Grapon Kağıtları, Ahlar Ağacı ve Pulbiber Mahallesi isimli kitapları yayımlandı. Madak'ın bir nevi hayat hikayesi niteliğindeki şiirleri yurt içi ve yurt dışında büyük beğeni topladı.
Sevmedim bu son şeyi ama yapacak bir şey yok. Bir nefes arkadaşlar. Ee, neyse biraz.